Ara verdim. Tatlı su levreği peşindeyiz. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz? Kamış Bazda Japana bir yedi atarlı. Makinamız Shimano Nexev sıfır üç P'yi bir ipim var. Ucunda iki buçuk gram mafsallı ağırlık ve Fish Up'tan filit aldı bıraktı. Evet, yağmur başlayınca balık biraz daha hızlandı gibi ama sabah geldiğimizde hiç vuruş alamadık. Bu sezon zaten havaların soğuduğu vakitler kenarda otluk bir bölüm var. Oraya takmamaya çalışıyorum. Balık genelde de uzakta almıyor. Bu merada çok öyle büyük boylara denk gelmedik. Genelde limit boyu ya da limitten biraz az. Küçük balık da ağırlıkta. Evet, vuruşlar geliyor. Filit'in bu şartröz rengi genelde dikkat çeken bir renk. Özellikle bulanık suda olsun, berrak suda da olsun. Balık tercih ediyor genelde. Evet, bazen böyle otada takılabiliyor. L R F avlarında atış yapmadan önce daima kamışın uç kısmını kontrol etmekte fayda var. Çok ince takımlar olduğu için bazı arkadaşlar kırılma vesaire bu tip durumlar yaşayabiliyor. O yüzden atış yapmadan evvel makineyi biraz sarıp ip serbest dolaşıyor mu? Buna bir göz atmakta fayda var. Evet. Yine vuruş aldık. Artık.
Ekipçe geldik. Onlar da yan tarafta sazan için deneme yapıyorlar. Bir saattir duruyor yaklaşık oltalar ama herhangi bir hareket alamadılar. Bir yandan atacak yapıyorlar. Biraz tatlı su levreyi kandırmayı başardı onlar da. Bakalım. Ama o istediğimiz hareketlilik yok. Bir türlü alamadı balık. İkidir. Vuruş yapıyor. İğnem de iyi aslında. Bir atış daha yapıp sahte değiştireceğim. Şimdi balık sahtesi denemeyi düşünüyorum. Hadi seni son bir kez daha deneyelim. Son bir şans verelim. Evet, önümde bir hareketlilik var. Hatta evet, bir vuruş yaptı. Aldım acaba? Almış zaten düşerken. Bıraktı. İpi çekmesinden anladım zaten. Takip edecektir. Sahteyi bırakacağını düşünmüyorum. Ah, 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 ah. Bizim ekip yan tarafa geçti. Daha rahat atış yapılabilecek bir yer var. Mutluluk olmayan. Onlar şimdi oradalar. Sesleri de gelmeye başladı. Biraz dibe inmesini bekliyoruz.
Biraz önce balık ipi çekti zaten. Daha düşerken dibe aldı. Evet, aldım. Bu sefer aldık. Gel gel. Arkadaşlara balık gösterelim. Yani yine limit altı. Genelde burada gelen balıklar. Sahtemiz böyle. Onu da suya iade edelim. Gitsin bakalım. Evet, filtre devam. Bakalım boş çekinceye kadar filtre devam edeceğim. Ondan sonra Fish Up'tan yine başka bir sahteye geçiş yapacağım. Ya muhtemelen bu beş santim sahteler küçük balık çoğunlukta burada. Yani kırk milimetre otuz milimetre sahte atsak muhtemelen hiç boş çekmeyiz ama şu suyun kenarındaki yosun işi biraz can sıkıyor. Bir ara verelim. Sahtemizi değiştirelim. Evet, Fish Up sahteleri benim ilk göz ağrılarım diyebilirim. A R V Worm. Şimdi buna geçeceğim. A R V Worm de yani inanılmaz bir sahte. Bununla hiç ummadığım türde balıkları bile kandırmayı başardım.
Çok güzel iş yapıyor. Burada ne olacak çok merak ediyorum. Bakalım bir. Evet, bunda hazır mafsallı takılıydı zaten. iki gram bir mafsallı var ucunda. Tabi lider misinamız da var. iki gram da iyi. Aslında burada otluk da var biraz. bir buçuk gramları bile atsam güzel olur. Yine bir deneyelim. iki gramla. Olmadı bir buçuk grama düşeceğiz. Evet, A R V Worm'dan o kadar methettik, performans bekliyorum. Yani var ya, o kadar övdük, hakkını verdin. Hem de ben hamle yapamadan yutmuş. Hop. Sakin ol. Evet işte. Demiştim A R V Worm. Lox Green'di galiba rengi. Çok güzel bir renk. U V özelliği de var. Yani gündüz gün ışığında, akşam suyunda, sabah suyunda aklınıza yani ne geliyorsa bu sahteden renk anlamında bu performansı bulabiliyorsunuz. Hem kurt solucan görünümü de var. Bak hemen vurdu balık yani. Ya ben bilseydim hiç öbür sahteleri denemezdim. <laughs> Yani boşuna vakit harcamışım. Yani filit de çok iyidir. Filit de çok müthiş bir sahte. Ama bu merada demek ki A R V Worm daha iyi. Yani çok fazla oynatmadan balık hemen alıyor. Ona şaşırdım. Biraz önce diğer sahtelere o kadar tepki alamadım.
Şu an çok merak ediyorum ne olacağını. Yani bu sahte zaten hep çantamda koleksiyonum gibi tuttuğum bir sahte. Pek kullanmaya da kıyamıyordum. Ama burada ihtiyacımız oldu. Nazar değdirdik derken ah yine alıyordum. Yine alıyordum, yine alıyordum. Son anda bıraktı. Yani balık bıraktı. Bırakmasa yine cepteydi. Yani plastiklerle avlarda bu ağırlıklar iyi. bir buçuk iki gram, iki buçuk gram. Yani rüzgar vesaire varsa çok üç gram, dört gram olabilir. Dibe inmek istiyorum diyorsanız üç gram. Ben de öyle yapıyorum. Yine vurdu. Yani çok güzel vuruş alıyor. Sahte. Çok uzağa mı atıyorum acaba? Şimdi şu gördüğünüz yosunluk, otluk bölümün altında zaten bunlar hazır bekliyorlar. Önlerine bir şey gelmesini bekliyor. Yani çok uzakta bazen hamle yapmıyor. Otluk bölüme yaklaşınca yapıyor. Çünkü balık otluğun arasında hem saklanıyor, kendisini orada kamufle ediyor. Evet, bu sefer hiçbir hareket alamadık. İlginç, birden kesti. Nazar değdirdik sahtemize. Şuraya bırakalım. Ben buradan alacağımı düşünüyorum. Hatta şöyle ipi de takip edelim. Düşerken bile kapıyor bazen. Evet, aldı. <laughs> Umarım yutmadı sahteyi. Çıkarması zor oluyor. Güzel. Yutmamışsın. Yaşayacaksın.
Bizim ekipten ses yok. Güzel oldu. Sahtemizi bulduk. Buranın sahtesi bu. Arkadaşlar turuncu renkli bir kurt vardı. Turuncuya da güzel balık yapıyor. Turuncu da iş yapıyor. Mutlaka turuncu da, zannederim pembe de keza iş yapacaktır. Yine vuruş yaptı. Ben pembenin de burada güzel iş çıkaracağını düşünüyorum. Yine aldı. Yine ooo sıkı takip. Ama skor yok. Çok uzağa atmayacağım. Burada dibe indirip yalnız bu işi yaparken mutlaka ama mutlaka ince ip şart. Yine vuruş yaptı da alamadık. Biraz daha uzağa çalışayım. Hatta üç grama çıkıp dipleri de yoklayabiliriz ama zemin yapısını bilmiyorum. Çok takmak da istemiyorum. Lideri koparsak tekrar lider bağlayacağız vesaire. Mevcut düzende balık alıyorken çalışan sistemi kurcalamamakta fayda var galiba. Evet, şimdi ağır ağır saracağım. Bu sefer biraz daha yavaş olmayı düşünüyorum. Aldık, aldık. Güzel. Oo, güzel kafa atıyor. Balıklar ufak ama gerçekten çok iyi mücadele ediyorlar. Oo, güzel. Gel bakalım, otların içine girmeye çalışıyor. Biraz daha limite yakın bir balık. Tabi zıplayan solucana dayanamadın değil mi?
Tam bir. Görüyorsunuz sahtenin rengi. Yani mükemmel. Ne denebilir ki? Şahane. Haydi bakalım. Bay bay. Yine benzer bir şey yapacağım. Dibe indiriyorum. Sanki bizim ekibin oltasının üstüne attım gibi ama umarım öyle olmamıştır. Güzel bir başlangıç oldu. Saat sekiz yanlış bilmiyorsam evet sekiz yirmi geçiyor. Bir yarım saat daha muhtemelen balık böyle devam edecektir. Ondan sonra keser diye düşünüyorum. Ama hava kapalı, nemli. Yağmur da yedik, ıslandık. Yumuşak güzel bir hava var. Balık devam edebilir. Dün sıcak güneşliydi. Arkadaş çok güzel balık almış. Özellikle akşam suyunda. Yani bugün sabah suyu zayıf. Esasında. Ben daha güzel şeyler bekliyordum. Biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Evet. Yine bir deneyim. Biraz büyük sahte de deneyeceğim. Filitlerin yetmiş beş seksen milimetre olanı var. Bir de Skalifet. Skalifet modelini de denemek istiyorum. Yine Vipo. Yani Fishup'tan bugün Fishup'tan devam. Yani bu A R V Worm'den bu performansı görünce Fishup'tan yürüyelim bari bugün. Dibi de öyle çok takılan bir yer değil. Güzel. Yani. Evet, güzel bir vuruş geldi. Alamadı.
Çok güzel bir vuruş aldım. Makine olarak da ne tavsiye edeyim derseniz, yani sarımı düzgün olan makineler, özellikle yurt dışından bulabiliyorsanız Shimano. Türkiye'de biraz pahalı. Yalnız Shimano'nun makineleri gerçekten, yani bakım yapmadan bile, ben üç dört yıldır kullanıyorum, doğru düzgün bakım yapmadım. Temiz kullandım. Yani toprağa bile değdirmedim. Temiz kullanırsanız Shimano biçilmiş kaftan. Bir de yakın atalım. Biraz mola vereceğim bu atıştan sonra. Hatta biraz balık türü bir sahte de denesem mi? Z-Man, Shad Fries olabilir. Evet, aldım. Güzel geziyor. <laughs> Evet, aa, ah, ah, ah. Güzel kurtardı balık. Tebrik ediyorum. Vallahi. Bir sağ bir sol yaptı. En son otluktan destek aldı, kurtardı. Haydi bir daha. Vazgeçemiyoruz. Arw Worm'den. Birazdan gezeceğim. Diğer taraflarda dolaşacağım. Kıyı boyu atış yapabileceğim yerler bulabilirsem. Biraz farklı noktalarda denemek istiyorum. Umarım daha büyük balıklar kandırırız. Hatta bir ara Mepps, Mepps bile deneyeceğim.
Tamam, bu sefer son. Makine iyi ıslanmış. Biz bile ıslandık. Yani şu an evet aldım. Aa, bıraktı. Muhtemelen çok küçük bir balıktı. Evet, burada biraz mola vereceğim. Güzel, keyifli bir bölüm oldu. Tekrar görüşmek üzere.